Selam oyun severler. Bugün sizlerle Roblox'ta okuldaki kötü çocuktan kaçacağız. Bakalım bizi yakalayabilecek mi? Şu an bizi okulda kıstırdı. Videoya geçmeden önce de videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Başladık mı? Abi nereye gitmem lazım? Oha, ha checkpointmiş. Tamam. Cancel. Okulda bir tane şu çocuk var. E, bullyci çocuk. Yani böyle bizi ezikliyor. Bize kötülük yapıyor. Bize tutulmuş. Ondan kaçacağız şimdi. Tamam. Buradan aha buralara. Aha geldi. Eee, ya sen tipine bir baksana ya. Sen kendi tipine bir baksana hele ya. Abi senin ne iğrenç bir tipin var. Git sivilceli. Aa, ha ha. Şurada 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 havalandırmadan kaçıyorum. Oğlum sen kimsin ya? <laughs> Çok çirkinsin sen. Sen bana niye tutuldun abi? Sen git kendinden dalga geç. Aa tipe bak ya. Tamam güzel, buradan kaçtık. Burada aha para buldum, para. Abi bak hep kırmızı. Buralara bombalar koymuş ya. Ya abi siz okulda bu nasıl bir düzenek ya? Buraları nereden yaptırdınız <laughs> okulda? Mert'i yakalayacağız diye. Şuna bak. Buna bak, okulun pis çocuğuymuş bu. Kötü çocuk. Böyle kötü çocuklardan ol... Aha olmayın. Yoksa ölürüz. Böyle kötü tipler her zaman vardır. Maalesef ki her zaman olmuştur. Ama onlarla baş etmek önemli. Yani onlar da uzak duracaksınız. Çok uğraşmayın ya. Bu tipin neyle uğraşabilirsin ki ya? Şu sıfata bak. Kaşlara bak. Sivilcelere bak. Yani bununla uğraşılmaz. O yüzden ben kaçarım abi. No, yes. Aha ne bu? Cetvel. Bak bak oradan duvardan kolları çıkmış. Peşimde. Bana kastı var bu çocuğun. Öğretmenim bu çocuğu okuldan atsanız da ben uğraşmasam mesela nasıl olurdu ya? Aa okuldan atmıyorlar böyle pis tipleri. Biz uğraşıyoruz ondan sonra. Ben bu çocukla uğraşmak zorunda mıyım? Geç. Geç. Şu an hiçbir şeye bakmıyorum. Sadece yoluma bakıyorum. Bunlar da düşüyor değil mi basınca? Aynen. Tamam. Kitapların arasından geçtim. Yeni checkpoint. Nereye? Oo yukarı mı? Bunlar ne ya? Kalem mi bunlar? Kalem. Hı, kalemlerin üstünden gidiyorum galiba şu an. Ha bunlar yok oluyor. Bastıkça yok oluyor. O yüzden hızlı. Kitaba geldim. Kiki, Kiki Rose. Kiki Rose bak çocuk seni yakalarsa sana dalga geçer ha. Eğer sana dalga geçerse beni bul. Tamam mı? Ben hallederim. <laughs> Hadi bakayım. Aha el var. El bana vurmadan şöyle geç şuralardan. Şuralardan geç. Tamam güzel. O el nereye doğru gidiyor? O el yan yan gidiyor zaten. Çok da önemli değil. Ben bu arada oyunu hard'da açtım. Yani kolayda falan girmedim. Hard'da açtım. Bir insane vardı ama insane olabilmek için... Ay dur. Kol. Ha. Insane'e girebilmek için hard'ı bitirmek lazımmış. O yüzden çok da önemli değil. Pick up and place desks. Ha masaları buraya koyacağız. Tamam bunların üstüne çıkacağız. Şöyle üstüne dropla. Tamam güzel. Sen nasıl masa koymadan çıktın ya? Aa. Ha koymuş. Muhtemelen koymuş, biz göremiyoruz şu an. Tamam drop dedim. Şuradan ben kaçar hacı. Aha. What are you still doing here? Burada hala ne yapıyorsun? Ne bileyim ne yapıyorum. Gelme gelme. Gelme çok çirkinsin gelme. Git. Ne? Bully Fortress stay out. Abi dur. Ha. Tuş varmış, tuş varmış. Ah tamam gel. Ya sen zaten şişman, pislik, kamburlu, çirkin bir şeysin. Sen beni yakalayamazsın oğlum. Ben ne kadar yakışıklıyım görmüyor musun ha? <laughs> Çekemedin mi beni? Tamam bizi çekemiyor muhtemelen. Çünkü ben ona göre biraz fazla yakışıklı kalıyorum yani. Hani okulda popülerlik konusunda üst sıralarda olduğumu düşünüyorum. Ama o tabii çekemiyor bizi. Ya şu sıfatımın güzelliğine baksana ya. Ben tatlı bir çocuğum ya. Aha buradan çıkacak şimdi. Ha yok yukarı. Doink. Zıplatmalı. Zıplatmalı doink. Doink. Doink.
Bu ne? Bir şey sesi geliyor ya. Acayip bir ses. Aha! Ya aşağı ben nasıl atlayabildim aşağıya? Abi buralar kayıyor. Ha duvarlar içeri gidiyormuş. Aa, duvarlar içeri gidiyor. <laughs> Ben onu yeni fark ettim. Tamam. Şimdi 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 koş koş koş. Hadi az kaldı. Hadi aslanım. <laughs> Yaptık. Testereler. Aha, adama bak ya. Testere yaptırmış okula. Şuna bak hele. Bizden dalga geçecek, bize tutulacak diye testere yaptırmış. Tamam. Burayı da hallettik. Şöyle dolaplardan çıkalım. Oo, güzel güzel. Bunlar da düşüyor muhtemelen bastıklarımız. Ha düşmüyormuş. Düşüyormuş. Düşüyormuş düşüyormuş. Şunlar aşağı düşüyor. Tamam güzel. Nereye geldim? Bu ne bu? Iy, iy, sümüklü. Ne yapıyorsun sümüklü? Ya git kendi tipine bak hele. <laughs> Git kendinle dalga geç. Bana tutulma ya. Peşimi bırak ya. Aa, kötü çocuk. Seni gidi kötü çocuk seni. Seni şimdi ben okuldan nasıl attırıyorum görürsün. Seni şimdi öğretmenle konuşup okuldan attıracağım. Öğretmenim diyeceğim. Bu bana zorbalık yapıyor. Aa, öldüm işte ya. Yukarı mı gitmeliydim? Ha yok. Bu taraf. Tamam bir daha deneyelim. Hop şöyle. Maviye atla. Ya nasıl tutturamam ya? O kadar şeyin arasında nasıl tutturamıyorum ben bunu? Şöyle heh, sarıya düş. Şuradan da şuraya düş. Heh güzel. Cetveller önemli abi. Ders insan işte böyle kurtarır. Ders iyi bir şeydir. Kaç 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 kaç. Tamam buraya geldim. Buradan nereye gideceğim ben? Şöyle yan yan. Burada bir tuzak falan olması lazım biraz. Oyun bence basit olmuş. Bu arada bastığımız şeyler gömülüyor. Aha belliydi ya, tuzak oldu belliydi abi. Kırmızıların arasına gizlemişler o kırmızı tuşu. Göremedim tabii ki. Şuradan şöyle şöyle böyle böyle böyle. Ha, tamam güzel. Checkpoint. Şimdi o kalemlerden giyotin yaptırmış ya. Adama bak ya. Ama bunlar çok yavaş hareket ediyor. <laughs> Çok basit olmuş. Kalem bekleyelim. O kim? Beni karşıda bekliyor. Deveye ne ya? Deveye ne ya? Divina. Divina bekle beni. Ha. Şöyle. Ee, ben ne tarafa kaçsam? Şuraya ha. Şöyle. Abi kestiremiyorum ne tarafa kaçacağımı. Bunda da bu tarafa kaçayım. Kaçabildim mi? <laughs> Kaçtım. Çok yakınımdan geçti o topuz. Nasıl ölmek ya bu? Abi yalan var, ölmedim ben ya. Şimdi üç gün platformun gelmesini bekleyeceğiz. Platform geldi. Tamam. Şimdi hep sağdan sağdan kaçacağım. Oha, sola geçti bu sefer. Bu sefer hızlandı sanki. Oha. Tamam soldan kaçıyorum. Tamam sağa git, sağa git. Aha, aha. Aa, hayır, hayır ya. <laughs> Abi nasıl kaçamam ben? Elim ayağım birbirine girdi. Tamam. Şimdi safe deneme yapacağız. Safe oynayacağız. Bakalım bu bu tarafa gitti. Tamam bu o karşıya gider, yetişirim. Tamam bu bu karşıya gidince yetişebilir miyim bilemedim. Bence şöyle geçelim biz. Heh tamam güzel. Oh be. Abi saçma sapan yerde üç gündür bu bekliyoruz ya. Bu ne lazerler? Oh ay ay ay. Ay, ah, ayağıma değecekti, ayağıma değecekti. Ah, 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 imdat. Tamam. Oho, oho. Nereye zıpladığımı ben bile bilmiyorum şu an ya, gelişine zıplıyorum. Ya peki şöyle bir şey yapsam. Oho, Tamam. İkinci yeri geçtik. Hop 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 hop. Hadi bakayım brom. Brom. Şöyle yavaş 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 yavaş. Tamam, güzel. Oh be. Bu ne? Ay çok korktum. <laughs> Çok korkunçmuş. Neyi açtım? Bir şeyi açtım. Geliyor. Geliyor ha. Neyi açtım ya ben? Hayda, hiçbir şey açılmadı ki. Geri mi gideyim? <laughs> Ha, bura mı? Ha, burayı açmışız. Tamam. Abi ama ayağım değmedi, yalan konuşmayın yahu. Hop hop hop. Tamam. Aa, burada para var. Para ne işe yarıyor ya? Markette bir şeye yarıyor ama. Speed potion. Bunlar neyle alındığını anlamadım. Neyse, çok da önemli değil. Ben zaten kaçıyorum. Tamam. Sırada burası var. Zıplatmalı doink. Doink. Bir doink daha. Şimdi ucuna git. Bir doink daha. Tamam. Oldu. Exit. Exit geldik mi exit'e? Aha. I'm gonna catch you. Seni yakalayacağım ve ne bir şey dedi. Seni yakalayacağım dedi. Ha, yakalarsın. Al gel. Gel gel. Gel, bekliyorum gel. <laughs> Koşamıyorsun da zaten ya. Sen beni nasıl yakalayabilirsin? Kral. Senin beni yakalama gibi bir ihtimalin var mı yani? Kapı açılmadı. Kapı açılmadı. Ha, bir de burada tuş var. Aa, burada kalmış. Çirkin seni. Çok çirkinsin. Tamam, ne diyor? We fight at recess kid. Be there or be square. Ne diyorsun? Anlamadım. Ha, para var. Şunu alayım bari. Bir işe de yaramıyor ama. Bu ne? Bu kim? Bu karşı ayna mı ya? Call me beş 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 beş. Öyle bir numara yok. Tamam, aşağı geçtik. Oo, bunun ağzına mı gireceğiz şimdi? Bunun pis ağzına gireceğiz. Hızlandırma var. Uhuy, ağzının yanından geçtim. Bebeğim, ben kaçıyorum artık. Çıkışa çok yakınız bu arada. Abi sen bana bir şey yapamazsın. Çünkü ben obiler kralıyım yani. <laughs> Senin bana bir şey yapabilme ihtimalin olamaz. Sen anca benimle dalga geçersin. Ama doğru gidiyoruz değil mi bu arada? Ben sanki bu U çektik gibi hissettim ama. Tamam, güzel. Çıkış çok yakın. Çıkış çok yakın. Kurtuluş çok yakında. Seni okuldan attıracağım çocuk bu arada. Rezal. Rezal, haftaya sen şeydesin. Müdür, müdürün odasındasın sen. Ne deniyordu ya şu bir şeye gitmek deniyordu. Hani lisedeyken falan böyle müdür seni çağırınca bir şey oluyordu ya. Abi seni bir şeye göndereceğiz diyorlardı. Neydi o? Onu hatırlayamadım. Seni oraya gönderttireceğim. Yani işte senin okuldan atılma kararın alınacak çocuk. Ama seni önce anneme şikayet edeceğim. Recess! Şuna bak, şuna, her yere gitmiş, tipini asmış ya. Hayda. Çıktın mı? Aha, gel. Ne? Ben de senin gibi bir eziktim diyor. E ben ezik değilim ki. Ne anlatıyorsun? Sana kendimi anlatmaya çalıştım ama. Ya kes kes, anlatma kes. Geldi bütün hikayesini anlattı saçma sapan. Yok bunu okulda dövmüşler de bu da ondan sonra böyle alfa olmaya karar vermiş de al. Al sana alfalık. Alfalık gör biraz.
<laughs> Kafana headshot. Kafana headshot. Geçmiş olsun. Ne oldu? Ha, ağlayıp kaçarsın işte. Ya. <laughs> Bundan sonra okulda öyle zorbalık yok arkadaşım. Tamam mı? Herkes eşit. Herkes birbirine iyi davranacak. Sen de git biraz iyi çocuk ol, öyle gel. Evet, okuldan kaçtık artık. Herkes mutlu. Herkes bu çocuğun belasından kurtulmuş oldu.